Salgını bitirecek aşılardan bir tanesi olan BioNTech aşısı geride bıraktığımız dakikalarda uygulanmaya başlandı. Bizler şu an Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz ve bu noktada oldukça yoğun bir ilginin olduğunu ve aşı odalarında artık hareketliliğin başladığını ifade edelim. Dünya genelinde beş yüz elli iki milyon dozdan fazla koronavirüs aşısı yapıldı. Türkiye'de bu rakam on beş milyonu aşmış durumda ve en çok aşı yapılan ülkeler arasında Türkiye altıncı sırada yer alıyor. Sinovac aşısının ardından üç milyon doza yakın BioNTech aşısı da Türkiye'ye geldi ve aşı Nisan'da dört buçuk milyon doza ulaşacak. Ayrıca otuz milyon doz için firmayla opsiyonlu bir anlaşmanın sağlandığını da Sağlık Bakanlığı açıkladı. Ve şu an ilk aşıyı olan vatandaşımız odadan ayrılıyor ve sıradaki vatandaşımız da aşı olmak için odaya giriş yapıyor. Devam edelim. Aşılar Sağlık Bakanlığı depolarında saklanma koşullarına uygun olarak tasarlanan özel odalarda eksi seksen derecede muhafaza ediliyor. Aşı sırası gelenler merkezi hekim randevu sistemi üzerinden aşı randevusu alıyor. Şehir, ilçe ve hastane bilgilerini girdikten sonra randevu alınmış oluyor. Ancak bundan önce aşıyı nerede olacağınızı seçmeniz gerekiyor. Bu, bu detayı çok dikkat etmek gerekiyor. Randevu alırken aşıyı aile hekimi, hastane veya evde olacağınızı seçmeniz gerekiyor. BioNTech aşısı olmak isteyenler hastaneden randevu alması gerekiyor. Tam da bugün olduğu gibi Sinovac aşısı olmak isteyenler evde ve aile hekiminden randevu alarak bu aşı işlemini gerçekleştirebiliyor. İşte Ayhan'dan rica edeceğim, o noktada işlemler devam ederken dolabı da göstermek istiyorum. Dakikalar öncesinde o salgını bitirecek aşılardan bir tanesi bu buzdolabında işte geldi ve hastalara buradan alınarak uygulanıyor ki belirttiğim gibi özel bir aşı ve yüz yirmi saat hastanede muhafaza ediliyor. yüz yirmi saat içerisinde uygulanması gerekiyor. Sinovac aşısından farkının, en büyük farkının da bu olduğunu ifade edelim. Tekrar masaya döndüğümüz zaman hastanın gerekli bilgileri alınıyor. Ardından e, detaylar inceleniyor ve aşının uygulanması başlanıyor. Bulunduğumuz Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde on ikiye yakın aşı odası var ve saatler onu gösterdiğinde her bir aşı odasında BioNTech aşısı uygulanmaya başlandı ve bulunduğumuz hastanede pazartesi gününe kadar da uygulanmaya devam edecek. Yine ardından aşılar geldikçe, vatandaşlar randevu aldıkça yine uygulanacağını bir kez daha hatırlatalım. Şu an bulunduğumuz aşı odasında ikinci vatandaşımız geldi. O da aşı olacak. Kendisine de kısa bir soru sormak istiyorum. Efendim, randevu aldınız, geldiniz. E, neler hissediyorsunuz? BioNTech aşısını uygulayan, e, uygulanan ilk vatandaşlardan biri olacaksınız.
İnşallah sağlığımıza kavuşuruz. Süreç olumlu gelişir.
Göreceğiz, öyle söyleyeyim. Dilerim yan etkilerini de pek görmeyiz. Şu an hani o konuda biraz bir de ikili bir aşı olduğu için seçimimizi bundan yana kullandık.
Evet.
Dilerim ülkece de sağlıklı günler görür, görürüz.
Efendim, teşekkür ediyorum. Ayhan, şöyle aşı hazırlanırken kısaca hastanenin bulunduğu alanı da gösterelim. Oldukça yoğun bir e, ilgi var burada çünkü randevu alanlar aşı odalarına geldiler. Hepsinin belirli aşı odası var ve aşı odasının önünde bekliyorlar. Ardından sağlık çalışanları çağırdıkça aşı odalarına girerek aşılarını oluyorlar ve böylelikle BioNTech aşısı da belirttiğim gibi geride bıraktığımız dakikalarda bulunduğumuz İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uygulanmaya başlandı. Elbette Sinovac aşısının ardından BioNTech aşısının da uygulanması akıllarda bazı soruları getirdi. Kimlere uygulanacak, nasıl olacak? Tabii bunun da uzmanların önemli uyarıları var. Ee, Sinovac aşısıyla BioNTech aşısının arasında çok bir e, farkın olmayacağı yönünde. Kısaca şöyle sağlık çalışanı uygulanma alanında göstermemiz için bizi e, çağırdı. Görmüş olduğunuz gibi e, şu an aşı hazırlanıyor ve ardından e, gelen vatandaşa uygulanacak ve böylelikle ikinci uygulamada devam edecek. Gün içerisinde oldukça bulunduğumuz hastanede randevunun fazla olduğunu ve akşam saatlerine kadar da devam edeceğini ifade edelim.